De cepte şokta. Üstelik cepte şokla kapınıza kadar ücretsiz teslim ederim.
Evet arkadaşlar, yanımda Ali Osman var. Onun iki tane hesabı var. yirmi dokuz savaşçısı var.
İstediğin mevsimde Vestel'le taze taze.
Bir tane hesabında.
Enerji tasarruflu Vestel derin dondurucular et ve sebzelerin vitamin değerini yüzde doksan beşe kadar, nem değerini ise yüzde yüz korur.
Hatta göstereyim.
Böylece yiyecekleriniz dört mevsim taptaze kalır. Üstelik şimdi dokuz yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla yirmi dört saatte kapınızda.
İkinci hesabı nerede? Burada.
Türkiye beslenmiyor.
Gerçek bir hayat hikayesi. Doğduğun ev kaderindir.
Ali Osman ne yazıyor anlamıyorum.
Sezon finaliyle yarın akşam T V sekizde.
Resme merhaba dedi.
Her işin doğasında terlemek var. Emotion alüminyum içermez, gözenekleri tıkamaz.
Merhaba.
Böylece doğal terleme dengesini etkilemeden ter kokusunu önler.
Karakteri gösteriyor.
Emotion'la sen de terlemekten korkma.
Sokaktan arkadaşım.
Yılın seçilmiş ürünü Turanza T sıfır sıfır beş ile bu yazda sonuna kadar gidin.
Bütün savaşçılarını gösterecek herhalde.
Bir değil, iki değil, üç değil, tam otuz gün deneyin.
İnşaatçı Jacky.
Memnun kalmazsanız paranız otuz gün içinde iade. Üstelik beş yüz T L'lik yaz lastiği alışverişi yüz T L indirimle.
Şimdi soruyorum sizlere. Evde Finish Quantum Max varken bulaşıkları sudan geçirmeye ne gerek var? Sadece alışkanlıklarımızı değiştirerek her yıkamada elli yedi litre suyu kurtarabiliriz.
Ben de karakter değiştireyim.
Yarının suyunu ve çocuklarımızın geleceğini kurtarmaya gücümüz yeter.
Ee,
Yeni Finish Quantum Max.
I'm so gonna win everything.
Daha az kimyasal, maksimum güç.
burada Poco'nun eski resmi var.
Suya dayanıklı makyajı çıkarmak için önerim Nivea Gül Suyu Miseler Makyaj Temizleme Suyu.
Artık herkes biliyordur. Hatta tekrar göstereyim.
Piknik için, mutfak için, salon için şokta her şey şok ucuz.
Bakın orada. Telefonda.
Canlı sarkıt avize sadece otuz dört lira doksan beş kuruşa. Hem şokta hem de cepte şokta. Üstelik cepte şokla kapınıza kadar ücretsiz.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Arabanı satacaksan Trink arabam nokta com'a, arabanı arabam nokta com'a değerinde Trink sat.
Osman bir şeyler yazıyor.
Paran Trink hesabına yatsın.
Arabanı arabam nokta com'a değerinde Trink sat. Neva misafir yemek takımı, günlük yemek takımı ve kahvaltı takımı aynı desende birbiriyle kombin. Neva, kombin çeyiz paketleri.
Benim Jack'im yirmi rütbe değil ya. Gösteriyor kostümlerini.
Yeni Excalibur G dokuz yüz. Her detayıyla performans için tasarlandı.
Barley. Kırmızı büyücü Barley bende de var biliyorsunuz. Klasik sekiz bit. Ben öyle kötü kostümlere önem vermiyorum.
Daha daha uygulamasını indir, interneti kap.
Siz, size göre kötü olmayabilir.
Bu cuma BİM'de yüzde yüz pamuk ikili beyaz bebek body dokuz lira doksan beş kuruş.
Menteşeli bana göre, göre güzel.
T R T Çocuk lisanslı bebek atlet şort takımı on yedi lira doksan kuruş.
Pembe Piper.
Bebeğiniz için daha birçok ürün, birçok çeşit bu cuma BİM'de.
Bildiğiniz gibi bende de var. yirmi rütbe.
İstanbul Sefaköy Florya'sında Açık Çarşı L beş cadde dükkanları ve metro dükkanları Kafi güvencesiyle fırsat eşitliği için açık arttırmayla satışa çıkıyor.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Açıkçarşı nokta org. Son başvuru on sekiz Temmuz. yedi yıl garanti Uğur'da.
Ne alacak bakalım.
Derin dondurucular, özel indirimler ve peşin fiyatına on iki ay taksit imkanıyla tüm yetkili bayiler ve Uğur nokta com nokta tr'de. Uğur Derin, Derin Dondurucu. Uğur Derin Dondurucu.
Yüzde doksan sekiz doğal kökenli yeni Dalin saflığını doğadan alıyor.
Bakalım ne var.
Normalin çok üstünde sevenler için yeni normal fiyatlar Atasay mağazalarında.
Evet arkadaşlar, birinci hesabı böyle.
Gerçek bir hayat hikayesi. Doğduğun ev kaderindir.
Gördüğünüz gibi.
Sezon finaliyle yarın akşam T V sekizde.
İkinci hesabı gö- gösterecekti. İkinci hesabı da şöyle bir şey.
Normalin çok üstünde sevenler için yeni normal fiyatlar Atasay mağazalarında.
Kesegelik. Böyle Max var.
Karantinada geçen bilmem kaç gün.
Hı, geldi.
No time, gotta move.
Evet, sahalardan biraz uzak kaldım.
Hesaplaşma dedim. Gösteriyor.
Başta zorlanacaksın.
They say she's too wrapped up in herself.
Ama dönüşün muhteşem olacak.
Hashtag haters.
Sosyal mesafeni korusan da sen en iyisi Aks'la hep hazır ol.
I'm so overpowered.
Bu haritayı hiç oynamadım.
Gotta get rid of that.
Oynamış da olabilirim, hatırlamıyorum.
İçin, sağlık için şokta her şey şok ucuz. Canlı sarkıt avize sadece otuz dört lira doksan beş kuruşa.
Hı.
Hem şokta hem de cepte şokta. Üstelik cepte şokla kapınıza kadar ücretsiz teslim edelim.
Şu tiklere gıcık oluyorum ya. Kaç kere diyeceğim. Kaç?
Suya dayanıklı makyajı çıkarmak için önerim Nivea Gül Suyu Micellar Makyaj Temizleme Suyu.
Burada duruyoruz.
Yeni Fairy Platinum Hijyen'le tanışın. Üstün bir temizlik sunuyor. Hem de ek malzemeler olmasa bile. Fairy'nin en iyi yağ çözme gücüyle benzersiz bir hijyen deneyimi yaşayın.
Bakalım robot kime gidecek.
Fairy Platinum Hijyen.
Bir de düşünsenize bize geliyormuş.
Kendimize ve sevdiklerimize değer vermenin en iyi yolu ellerimizi sık Sık ve en az yirmi saniye boyunca yıkamak. Dove sıvı sabunun dörtte bir nemlendirici içeren formülüyle her yıkamada daha hijyenik ve daha yumuşak eller.
Arkadaşlar beş dakika sonra video bitiyor.
Kendimiz ve sevdiklerimiz için ellerimizi sık sık yıkayalım, sevdiklerimizle mesafeyi koruyalım.
Reklam uyarısı verdim.
Çünkü bizim sevgimiz mesafelerin ötesinde.
Şu anda çalıda kalarak birinci olma taktiği. Şaka yapıyorum. İkinci de olabilir.
Reflekslerin kadar hızlı, ihtiyaçların kadar çeşitli, çok yeni ve çok güçlü. Yeni Excalibur G dokuz yüz. Her detayıyla performans için tasarlandı.
Aa, adamlar on beş yük.
Şefs tek fiyat çelik ürünler otuz iki lira doksan kuruş.
Almaya deniyorum.
Paşabahçe baton borcam on üç lira doksan kuruş.
Alabiliriz ha. Alabiliriz.
Mutfakta keyifli zamanlar için daha birçok ürün
Alabiliriz. Alabiliriz. Adamın arkadaşı doğdu. Oha, adamlara.
Güneşe, denize ve dalgalara hazırsın. Peki saçların hazır mı?
Maç aldık ya.
Yeni Gliss Saç Reset. U V A U V B filtresiyle saçlarını güneşin zararlı ışınlarından korur. Kayısı yağı ile anında besler ve onarır. Bu yaz kendini tutkularına, saçlarını Gliss'e bırak.
I'm only here for the trophies.
Sağlık ve hijyen. Nefes aldıran cevaplar Bingo Oksijen'den.
Keşke bende Brawl Pass olsa ya.
O yüzden çamaşırları sık sık yıkıyoruz. Hijyen için fazla deterjan koyuyoruz.
Bakalım ne yazıyor.
Ben bu konuyu araştırdım. Normalde kullandığımız toz deterjan, çamaşırların daha beyaz gibi görünmesi için genellikle optik parlatıcı içeriyor. Ve çamaşırlarda göz görünmeyen kalıntılar bırakıyor. Neyse ki Bingo Oksijen'in artık çamaşır deterjanı da var. İçinde optik parlatıcı yok.
Oh. Ali Osman ne yazıyor acaba?
Kalıntısı da yok. Oksijen molekülleriyle tüm ailemin çamaşırlarında içimiz rahat beyazlık sağlıyor.
İlk bardakları yıkamışsınız. Sen mi yıkadın?
Şimdi çamaşırları oksijenliyoruz.
Yıkamışsınız, ben de az bir şeydi zaten.
Yanımda uçuşuyor kalpler, içimde pırpır kelebekler.
Yıkadım bu arada.
Aklımda hoş hayaller, bekliyor güzel günler. Önümde hayat, üstümde
Bakalım ne yazıyor.
Önümde hayat, üstümde.
Adalet Sarayı mitinginde Çağlayan'da işte bu meydanda bir araya geldiler. Avukat Mehmet Durakoğlu'nun yaptığı konuşmanın ardından avukatlar tek söz olup bundan sonra da yargı bağımsızlığı için mücadelemiz devam edecek dediler.
Ali Osman da benim kanalıma abone.
Mitingin hemen başında polisin koyduğu barikatlar alanı oldukça daraltmış durumdaydı.
Hı, karış.
Avukatlar barikatı aç sloganlarıyla o barikatları zorladılar ve alan böylelikle genişletilmiş oldu.
I'm only here for the trophies.
Hadi güzel.
Emz'in küpesine bakarsanız Sprout'un şeyi var.
iki bin dokuzda Devlet Denetleme Kurulu raporlarındaki bir projedir bu.
Normal Emz'de ne var bakalım bir. Normal Emz'de gördüğünüz gibi bu var.
Yargının ele geçirildiği iki sacayağından sonra üçüncüsünün de ele geçirilmesi projesidir. Biz avukatız biz. Biz avukatız, bizi göreceksiniz, bileceksiniz. Biz biat etmeyiz, eğilmeyiz, ram etmeyiz biz. Bedelse bedelini de öderiz.
Ben şahsen İstanbul Barosu'nun mevcut iktidarına kendimi muhalif bulan bir avukatım.
dokuz dakika oldu video. Bakalım ne yaptı.
Ona rağmen mesleğimizin birliği, dirliği açısından meslektaşlarımızla bir araya geldik.
Önce meslektaşlarımıza saldırdılar.
Ne?
Avukatlık yaptıkları için, avukatlık mesleklerinden ötürü bu ülkenin muhalif kesimine, sosyalistlere, kartayla ihraç edilen insanlara, öğrencilerin avukatlığını yaptıkları için tutuklanan meslektaşlarımız oldu.
Ben o bir çıkışa geçeceğim de. Bakalım ne yapacak.
Uzun süredir mesleki anlamda yaşadığımız çok fazla sıkıntı var.
Kendisi mi oynayacak?
Bu süreç, çoklu baro tartışmaları artık bunun zirve noktası haline geldi.
Aa, ah. Arkadaşlar.
Amaç burada güçlü baroların gücünü kırmak, e, barolara karşı alternatif kurmak e, ve güçlü savunmayı etkisiz hale, etkisiz hale getirmek.
Ben takımdan ayrılayım.
Savunmanın güçsüz hale gelmesi sadece bizi ilgilendirecek bir konu değil.
Zaten videonun bitmesine az kaldı derken video bitti. Hadi görüşürüz.
Savunmanın güçsüz hale gelmesi vatandaşın güçsüz hale gelmesi.
Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.
Çünkü